Ne oldu? Niye çağırdın bizi buraya? Hadi söyle ne söyleyeceksin. İşimiz gücümüz var.
Savaş sattı bizi arkadaşlar. Artık ona güvenemeyiz. İş bize düşüyor.
Bize derken?
Biz yokuz. Saçmalamayın. Büyük abi ölüyor. Beni böyle yarı yolda bırakıp gidemezsiniz. Büyük abinin sizden başka güveneceği hiç kimsesi yok, anlıyor musunuz?
Niye o kadar adam vardı? Koskoca büyük abi bize mi kaldı?
Onlar önemsiz. Sizin gibi değiller. Siz özelsiniz.
Sen şuna açık açık desene biz kendimize maşa arıyoruz diye.
Nankörleşme Meltem. Ne istediyseniz, neye ihtiyacınız olduysa her zaman her şeyi aldınız. Büyük abi olmasaydı halin ne olurdu bir düşündün mü?
Mutlu olurdum belki.
Mutlu olurdum diyor ya. Güldürme beni. Yaşar mıydın o bile şüpheli. Sahip olduğun her şeyi büyük abiye borçlusun. Şimdi onu böyle yüzüstü bırakıp çekip gidemezsin.
Gidemez miyim? İyi izle o zaman.
Ya Meltem dur.
Bak Levent. Büyük abinin güvenebileceği sağlam insanlara ihtiyacı var. Hem de her zamankinden daha çok. Levent lütfen. Bak bu fırsatı iyi değerlendirebilirsin. Artık savaş aradan çekildi. Her şeye tek başına sahip olabilirsin. Para, güç, ne istersen. İyi düşün.
Meltem. Ya kızım dur, biz senin kadar hızlı koşamıyoruz. Meltem.
Ne oldu? Ne dedi sana? Ne teklif etti o yılan sana? Güç, para, ha?
Sakin ol, nefes al.
Sen de kabul ettin.
Ya bir şey kabul ettiğim falan yok. Sadece düşünmem için zaman verdi.
Ne düşünmesi ya? Levent bak, Savaş'la halimizi sen görüyorsun. Bu adama elini bir kere kaptırırsan değil kolunu, ruhunu söker alır. Anlamıyor musun? Bırak ne halleri varsa görsünler ya. Sana şu an sahip olduğundan daha güzel bir şey veremezler.
Özgürlüğümü verebilir.
Saçmalama, ne özgürlüğü ya? Seni köle yapmaya çalışıyorlar, anlamıyor musun? Önüne yem atıyor ya, seni kafeslemeye çalışıyor, anlasana.
Olabilir. Ama en azından artık itilip kakılmam. Sen de bunu anla.
Seni kimsenin itip kalktığı yok. Hem sen bizim gibi yalnız değilsin ki. Evin var, ailen var.
Ne aile ama ya. Dur ben sana ailemi anlatayım Meltemciğim. Babam ben küçükken sizlere ömür. Şimdiki babam üvey, anlayacağın. Zengindir kendisi ama bir o kadar da psikopatın önde gidenidir. Alkolikliğini saymıyorum bile. Canı ne zaman bir şey sıkılsa önce içki şişesine saldırır. Dibini görünce de bana.
Levent.
Dur, bitmedim. Annem var. Annem, annem iyi kadındır aslında ya. Tabii uyanık olduğu zamanlarda.
Aslına bakarsan bütün bu olaylardan sıyrılmak için en kolay yolu o buldu. İlaçlar. Beni üvey babamdan korumak yerine kendini uyutmayı seçtim. Nasıl? Bayağı hayal ettiğin gibi akşamları böyle çay meyve takılan çekirdek bir aileyiz değil mi?
Levent çok üzgünüm. Bak ben bunların hiçbirini bilmiyordum. Ama bildiğim bir şey var. Özgür olmak için büyük abiye ihtiyacın yok. Yani o adam bu hayatta inanabileceğin, güvenebileceğin en son insan. Senin ihtiyacın olan tek şey sana inanan, sana güvenen birisi.
Var mı böyle bir tanıdığın?
Var desem. Levent, ben yıllar önce çok büyük bir hata yaptım. Büyük abiye güvendim. Ne istediyse yaptım, her yere gittim. Başlarda eğlenceliydi. Kimseye hesap vermemek, istediğini yapmak. Ama sonra bak, yapayalnızım. Kimsem yok.
Ne demek ya, kimsem yok. Biz neciyiz burada, fasulyeden miyiz?
Değilsin. Sen hep yanımdasın. Hep de öyle kal istiyorum. Beni sakın bırakma. Burada mutlu değilsen gideriz. Çok uzaklara. Hem de hemen şimdi şu an. İş buluruz, ev buluruz. Bize kimse karışamaz. Biz birlikte olursak kimse bize bir şey yapamaz. Kimse bizi itip kakamaz. Ama bu yalanlara inanma sakın. Büyük abiymiş, güçmüş, bunların hepsi hikaye. İkimiz oluruz sadece. Mutlu oluruz. Ha?
Yani iyi diyorsun, güzel diyorsun da. Tamam gittik diyelim. Ya iki gün sonra sen benden sıkılırsan ne olacak?
Onu da o zaman düşünürüz. Ama o zamana kadar Levent Bey, benden kurtulamazsınız.
Söz mü?
Söz.
Oh.
Ne yapacaksın kafenin patronunu anlamadım ki.
Görürsün şimdi.
Buyurun, beni çağırtmışsınız. Şikayetiniz var. Elemanınız bir saygısızlık falan yapmadı değil mi?
Aa, yok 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 estağfurullah, öyle bir durum yok. Aksine kendisi çok cici bir kız, seviyoruz kendisini. De konu o değil. Ee, biz iş istemek için geldik. Yani yeni bir yuva kuracağız da biraz paraya ihtiyacımız var.
Garsonluktan anlıyor musunuz?
Yani anlamayacak ne var ki işte, boşu götür doluyu getir kafası.
O kadar kolay değil o iş. Yorucudur.
Yani merak etmeyin, biz hızlı çalışırız değil mi Meltem?
Bir saat sonra öğle yemeği için burası dolar. Müşteriler gelmeden masaları servise hazır bir hale getirirseniz düşünürüz.
Tamam, o iş bizde.
İyi bakalım. Gelince tekrar konuşuruz.
Delisin sen.
Ya ne alakası var kızım? Bir yerden başlamamız gerekiyor. Ekmek parası kolay kazanılmıyor. Hem daha ilk maaşımızla ev tutacağız. Genco, bu servisler, çatallar, bıçaklar falan ne tarafta?
Mutfakta.
Ah, yorulduk ama güzel oldu ha. Değil mi Meltem? Genco, bize bir yorgunluk kahvesi yapıver be.
Kızım.
Bir şey mi istedin patron?
Anahtarlarım düşmüş. Bak bakayım mutfağa. İçeriden arkadaşlar önlük ver. Bu arada sen de kovuldun.
Biz beraber kardeş kardeşe çalışırız. Değil mi Genco?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.